Çamaşırcı köyde kapı kapı dolaşmış. Neredeyse 15 evden bohça bohça kirli çamaşır toplamış. Tüm yükü de zavallı eşeğe bindirmiş.
Ay, ay, bunlar çok ağır oldu.
O gün çamaşırcı yükler devrilmesin diye eşeğin yanında yürümüş. Çok yorulan eşek dayanamayıp orta yere oturuvermiş.
Ne oldu eşeğim? Çok yoruldun değil mi? Şurada biraz dinlensek iyi olur.
Çamaşırcı dinlenmek için ağacın altına uzanmış.
Ay, ay, hey!
Ne istiyorsun?
Diyorum ki bugün yüküm her zamankinden daha da ağır. Bana biraz yardım etsen.
<laughs> Kusura bakma eşek ama benim görevim bohça taşımak değil. <laughs>
Çamaşırcı nihayet kalkmış ve hepsi yeniden yola koyulmuşlar. Birkaç adım atmışlar ki eşek yine yere yığılmış.
Ay, ay.
Ah benim zavallı eşeğim. Bugün seni çok fazla yordum, özür dilerim. Hadi al, biraz su iç.
Çamaşırcı eşeğin üzerindeki bütün bohçaları kaldırıp atın sırtına yüklemiş. Eşek kendine gelmiş ama bu sefer de atın yükü artmış.
En başından çamaşırların yarısını atın sırtına yüklemeliydim. Böylece eşeğe bir zarar gelmezdi.
At eşeğe yardım etmediği için tüm bohçaları kendi sırtında eve kadar taşımış. Ahıra varır varmaz da yorgunluktan yemek dahi yiyememiş.
Bugün ben bir bencillik yaptım sevgili dostum. Özür dilerim. Lütfen affet beni. <laughs>
Şimdi beni daha iyi anlamışsındır. Yardımlaşmak ve paylaşmak önemlidir. A, E, A, E. Bunu asla unutma sevgili dostum.
O günden sonra çamaşırcı ne zaman fazla fazla bohça yapsa hem kendisi hem de eşek ve at yüklerini birbiriyle paylaşmaya özen göstermiş. Bu sayede daha az yorulmuş, daha çok eğlenmişler.